Merhaba sevgili öğrenciler, geldik sayısal kampımızın üçüncü dersine. Önceki derslerde mevsimler ve iklim, çarpanlar ve katlar konularını sizlerle beraber bitirmiştik. Bugün ne yapacağız? İkinci ünite kapsamında süper bir çalışma yapacağız. Bu dersimizde D N A ve genetik kod ünitesinden önceki yıllarda ne soruldu, nokta atışı bilgiler neler, bu sene ne gibi sorular çıkabilir, bunlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi daha çok sözel içerikli bir ünite. Dolayısıyla anlatımı kısa tutacağım. Hemen soru çözümüyle devam edeceğim. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar önceki yıllarda çıkan sorulara baktığımızda şunu görüyoruz. D N A'nın kendine eşlemesi ve onarması. Bakın bundan soru gelmiş. Başka çaprazlamalar çok çok önemli, kesin soru çıkacaktır. Yine örnek olaylar üzerinden mutasyon, modifikasyon ve adaptasyonla alakalı yorum sorusu gelebilir. Genetik mühendisliği, biyoteknoloji uygulamaları ve etkileri. Bunları da bilirsek harika olur. İşte bu dersimizin sonunda kutucukları hepiniz için tikli hale getirmeye çalışacağız. Eksiklerinizi kapatacağız. Hemen nokta atışı bilgilerle devam edelim. Gelsin notumuz. Sevgili gençler, D N A her zaman kendini onaramıyordu. Hatırlayacaksınız, bazı durumlarda hatalar onarılabilirken bazı durumlarda onarılamaz demiştik. Bakın şimdi, eğer hata D N A'nın tek zincirinde oluştuysa bu hatalar onarılabiliyor. Fakat hata çift zincirde karşılıklı olarak oluştuysa bu hatalar onarılamıyor. Örneklere bakalım. Birincisinde adenin, timin problem yok. Sitozin bakın karşısı boş. Yani hata nerede oluşmuş? Tek zincirde oluşmuş. O zaman diyoruz ki bu hata onarılabilir. Fakat ikincisinde ne görüyorsunuz? Çift zincirde ve karşılıklı olarak hata oluşmuş. İşte arkadaşlar bu durumda hata onarılamayacaktır. Lütfen bunu unutmayın. Yine L G S'de sık sık karşımıza çıkan bir ifade var. Dikkatli olunması gereken bir diğer nokta. Ne demiştik? dört çeşit organik baz vardı. Organik bazlar nükleotitlere adını veriyordu. Dolayısıyla dört çeşit nükleotitten bahsedebiliyorduk. Neydi bunlar? Adenin, timin, guanin ve sitozin. Bakın gençler, nükleotit çeşitleri tüm canlılar için ortak. Yani tüm canlılar bu nükleotitlerden oluşuyor. Peki kalıtsal çeşitliliği yani farklı oluşturan şey ne? Unutmuyorsunuz, nükleotit çeşitleri değil. Bunu sağlayan neden nükleotit diziliminin farklı olmasıdır. Bunu da asla aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Umarım kapmışsınızdır. Geçiyorum kalıtıma. Evet, kalıtımla alakalı da nokta atışı bilgi var. Bakın bu kısımdan soru gelebilir. Arkanıza yaslandınız ve tamamen bana odaklandınız. Değerli gençler, Aynı fenotipli iki bezelyenin çaprazlanmasıyla eğer farklı fenotipli bir bezelye oluşuyorsa işte bu durumda baskın ve çekinik genler kesin olarak belirlenebilir. Bunun dışında yapılan çaprazlamalar kesin bir sonuç ortaya koymayacaktır. Gelin beraberce inceleyelim. Mesela bize dört tane çaprazlama versinler ve desinler ki hangisine bakarak baskın ve çekinik genleri bulabiliriz. Bakın bu tip sorularda kendi bilginizi kullanmayacaksınız. Yani şunu demeyeceksiniz. E hocam zaten sarı tohum yeşil tohuma baskın. Ben bunu biliyorum demeyeceksin. Ne yapacaksın? Bu çaprazlamanın sonucuna bakarak hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğunu kanıtlamaya çalışacaksın. Mesela sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bezelye çaprazlanmış, yine yeşil tohumlu bezelyeler oluşmuş. Acaba bu çaprazlama bize baskın ve çekinik genleri gösterir mi? Hayır, göstermez gençler. Neden? Çünkü bakın kullanılan bezelyelerden biri baskın, diğeri çekinik özellikte olmak zorunda. O zaman biri melez döl diyorum, baskın özelliği gösteren, diğeri de çekinik özelliği gösterdiği için küçük a küçük a ile gösteriyorum. Bu çaprazlama sonucunda hem baskın hem de çekinik özelliği gösteren bezelyeler oluşabilir. Yani sarı baskın, yeşil çekinik olabilir. Tam tersi sarı çekinik, yeşil baskın olabilir. Dolayısıyla birinci ve üçüncü çaprazlamalar aslında aynı, yani sonuçları bakımından bize baskın ve çekinik genleri gösteremezler. Biz kendi bilgimizi kullanmayacağız. Ne diyeceğiz? Biri baskın, diğeri çekinik olan iki bezelyeyi çaprazlarsam baskın özellik veya çekinik özellik ortaya çıkabilir. Dolayısıyla ben hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğunu kanıtlayamam. Kendi bilgimizi kullanmayacağız. bir ve üç işe yaramaz. Peki iki yarar mı? Şunu söylemeyeceksin. Hocam çekinikle çekinik çaprazlanmış, çekinik oluşmuş. Bu senin zaten bilgin. Biz burada ne yapıyoruz? Kanıtlamaya çalışıyoruz. Şunu da söyleyebiliriz. Belki bu baskındı, bu da baskındı. Baskın oluştu. Gördüğünüz gibi baskın ve çekinik genler burada da kanıtlanamıyor. Ne demiştik arkadaşlar? Kanıtlanması için şunun olması gerekiyordu. Aynı fenotipli iki bezelye çaprazlanacaktı. Farklı fenotipli bir bezelye oluşacaktı. İşte bu durumda baskın ve çekinik genler kanıtlanabilirdi. Bakın iki tane sarıdan bir tane yeşil oluşmuş. İki çekinikten bir baskın oluşur mu? Oluşmaz. O zaman geriye bir ihtimal kaldı. Demek ki bunlar baskınmış, iki baskın çaprazlanmış, bir çekinik oluşmuş. Bu nasıl oluyor? İki tane melezdöl bezelyeyi çaprazlarsanız buradan bakın küçük a küçük a çekinik özellik oluşabilir. İşte arkadaşlar dördüncü çaprazlama bize baskın ve çekinik genlerin hangileri olduğunu net bir şekilde kanıtlayabilir. Bakın bu bilgi çok değerliydi. Umarım iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Son sayfamıza geçiyoruz. Ardından yeni nesil soru çözümüyle devam ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon. Bunların özelliklerini iyi bir şekilde bileceğiz. Örnek olayları sağlam bir şekilde yorumlayacağız. Mutasyon neydi? Canlının D N A, kromozom veya gen gibi yapılarında, yani kalıtımla ilgili yapılarında oluşan bozulmalardı. Bakın, mutasyon sonucunda canlının genetik yapısı değişiyordu. Yani nükleotit dizilimi değişiyor, genotipi değişiyor. Eğer mutasyon vücut hücrelerinde meydana geldiyse kuşaktan kuşağa aktarılmıyor. Mutasyonu kim geçirdiyse sadece onu bağlıyor. Eğer mutasyon üreme hücrelerinde meydana geldiyse kuşaktan kuşağa aktarılıyor, yani yavrularda görülüyor. Modifikasyon neydi? Canlının fenotipinde, yani dış görünümünde görülen değişimlerdi. Burada canlının gen yapısı değişmiyordu. Yani nükleotit dizilimi bozulmuyor. Peki ne oluyor? Gen işleyişi değişiyor. Genin çalışma hızı artıyor gibi bir örnek verebiliriz. Bunun gibi arkadaşlar gen işleyişi değiştiğinde ne oluyor? Canlının dış görünümü de değişmiş oluyor. Peki kalıtsal olarak kuşaktan kuşağa aktarılıyor mu? Tabii ki hayır. Modifikasyonlar yavrulara aktarılmıyor. Adaptasyon neydi peki? Canlının yaşama ve üreme şansını arttıran özelliklerdi. Unutmuyorsunuz, adaptasyonlar kalıtsal olarak kuşaktan kuşağa aktarılır. Sonradan kazanılan özellikler değildir. Evet, burada problem var mı? Umarım burada da problem yoktur. Artık soru çözümüne geçebiliriz. Evet, ilk sorumuz D N A ve genetik koddan. Şekilde bir D N A molekülünün kendine eşlemesi bizlere verilmiş. Ne soruluyor? Buna göre diyor sadece verilen şekilden yararlanılarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bakın bu sorular çok tehlikelidir. Kendi bilgimizi her zaman bütünüyle kullanmayacağız. Şekle odaklanacağız. Birinci ifadeye baktığınızda organik bazlar karşılıklı olarak belirli bir kurala göre eşlenirken alt alta bağlanmaları bakımından belirli bir kural yoktur. Hemen şekle bakıyorsun. Evet bu doğru demiyorsun. Şekilde bunu görebiliyor muyuz? Adeninle timin, timinle adenin. Adenin, timin, timin, adenin. Bakın hep karşı karşıya gelmişler. Sitozin, guanin şeklinde eşlenme gerçekleşmiş. Karşılıklı olarak evet belli bir kurala göre bağlandıklarını görebildim. Peki alt alta bağlanmalarında belli bir kural yoktur diyor. Bunu da görebiliyor muyum? Guaninden sonra bakın ne gelmiş? Timin gelmiş. Burada ise arkadaşlar guaninden sonra sitozin gelmiş. Yani alt alta bağlanmalarında belli bir kural yok. Şekle baktım, bunu gördüm. O zaman bu çıkarımı yapabilirim dedim. Evet, biri alabiliriz. İkinci ifadeye baktık. D N A'nın kendine eşlemesi sonucunda oluşan D N A'ların her birinin her iki ipliği de eşlenme sırasında yeni oluşturulur diyor. Aman dikkat, hatalı bir ifade. Bakın oluşan D N A'lar hangileri? Bunlar değil mi? Unutmuyorsunuz, oluşan D N A'ların her birinde bir iplik eski ipliktir. Yani şu iplikler ne oluyordu? Fermuarın açılması gibi ikiye ayrılıyordu. Bunlardan biri bir D N A'ya, diğeri ise arkadaşlar diğer D N A'ya ait oluyordu.
Yeni oluşturulan iplikler bir tane oluyordu. Bakın bir tanesi sarı iplikti eski D N A'da. Bu D N A'lardan birine geldi. Diğeri mavi iplikti. Bunu da diğer D N A'da görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar bir ve iki numarayla gösterdiğim iplikler yeni oluştu. Şu iplikler ise eski iplikler. Yani yeni oluşturulmadı. O zaman ifade yanlış oldu. Güzel bir ifadeydi. Son ifadeye baktık. Tehlikeli. Eşlenme sırasında tek zincirde meydana gelen hatalar onarılabilir. Evet, doğru diyorsun. bir üçü işaretliyorsun ve soru gümlüyor. Değerli arkadaşlar, L G S'de bunu kullanıyorlar. Lütfen bu mantığı iyi bir şekilde kafanıza oturtun. Bakın ne diyor? Sadece verilen şekilden yararlan diyor. Sen şekle baktığında bir onarım görebiliyor musun? Göremiyorsun. O zaman sadece şekle baktığında bunu göremezsin. Bu çıkarımı yapamazsın. Cevap ne olur? Yalnız bir Adana olur. İşte bu yüzden fen tehlikelidir. Birinci soruyu hallettik. Gelsin ikinci soru. Evet, bu da neredeyse her sene çıkan bir soru tipi. L G S iki bin yirmi, L G S iki bin yirmi ikide soruldu. Sizler için hazırladığım güzel bir soru tipi. Bir araştırmacı birinci çaprazlamada mor ve beyaz çiçekli iki bezelyeyi çaprazlıyor ve her iki fenotipte bezelyelerin oluştuğunu görüyor. Bakın bu birinci çaprazlama. Mor ve beyazı çaprazladı. Her iki fenotipte bezelyeler oluştu. Araştırmacı birinci çaprazlama sonucunda oluşan mor çiçekli bezelyeler arasından iki tanesini seçmiş ve ikinci çaprazlamayı yapmış arkadaşlar. Bunun sonucunda da yine mor ve beyaz çiçekli bezelyelerin oluştuğunu fark etmiş. Ne diyor? Buna göre bu çaprazlamalarla ilgili yapılan yorumlardan hangisi hatalıdır? Şimdi az önce nokta atışı bilgilerde bunu konuşmuştuk. Ne demiştik? Aynı fenotipli iki bezelye çaprazlanıp farklı fenotipte bezelye oluşuyorsa bu bize neyi kanıtlıyordu? Hangi gen baskın, hangisi çekinik? Bunu gösteriyordu. İkinci çaprazlamada arkadaşlar bunu görüyoruz. Bakın mor ile mor çaprazlanmış, beyaz oluşmuş. O zaman bir ihtimal var. Bunlar ne olmak zorunda? Tabii ki baskın olmak zorunda ve aynı zamanda melez olduklarını da söyleyebiliyoruz. İki tane melez çaprazlanmış. Bakın ne olmuş? Beyaz çiçekli bezelyeler oluşmuş. Kaptık değil mi? O zaman A'ya bakalım. Mor çiçek geninin beyaz çiçek genine baskın olduğu belirlenebilir. Evet, bunu kanıtlayabiliriz. Burada problem yok. A uçtu. B'ye bakalım. İkinci çaprazlamada kullanılan mor çiçekli bezelyeler beyaz çiçek genine sahiptir. Bakın bunlar melez döl. Beyaz çiçek genine sahip mi? Evet, sahip. Küçük A arkadaşlar çekinik özelliği taşıyan ve bunun aktarılmasını sağlayan genler. Hangi gen bu? Beyaz çiçek geni. Zaten beyaz çiçek ortaya çıktığına göre bunlara sahip olmaları şarttır diyorum. Burada hata yoktur. B de gitti.
Peki C'ye geçiyorum. İkinci çaprazlama sonucunda oluşan mor çiçekli bezelyelerin genotipleri farklı olabilir demiş. Yani şunlardan bahsediyor. Ne çaprazlandı? İki tane melez. Arkadaşlar iki tane melezi çaprazlarsak ne oluşabilir? Bakın büyük A büyük A oluşabilir. İki tane büyük A küçük A yazarsın. Bir tane de küçük A küçük A yazarsın. Yani mor çiçekli bezelyelerin genotipini kesin olarak bilemezsin. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. O zaman bunların genotipleri evet farklı olabiliyor. C'de uçtu. Cevap neden Denizli? Hemen bakıyoruz. Birinci çaprazlamada kullanılan ve oluşan mor çiçekli bezelyelerin genotipleri farklı olabilir diyor. Artık ben beyaz çiçek geninin çekinik gen olduğunu biliyordum. O zaman buna doğrudan küçük a küçük a yazabilirim. Yine beyaz çiçekli bezelyelerin oluştuğunu görüyorum. Bu bana neyi gösteriyor? Çaprazlamada kullandığım mor çiçekli bezelye melez döl olmak zorunda. Büyük A büyük A olsaydı burada beyaz çiçekli bezelyeler oluşmayacaktı. Yani büyük A küçük A ile küçük A küçük A çaprazlanmış. Ne olmuş arkadaşlar? Hem mor çiçekli hem de beyaz çiçekli bezelyeler oluşmuş. Mor çiçekli bezelyeler kesinlikle melez döl olmak zorunda. Yani şu arkadaşımız kesinlikle melez döl olmak zorunda. Ne diyor bana? Birinci çaprazlamada kullanılan, yani şu arkadaştan bahsediyor ve oluşan, yine şu arkadaştan bahsediyor. Mor çiçekli bezelyelerin genotipleri farklı olabilir diyor. Hayır, farklı olamaz. Aynıdır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Bu soruda modifikasyondan harika bir soru. L G S iki bin yirmi birde buna benzer bir soru çıktı arkadaşlar. Sizler için hazırladım. Dikkatli oluyorsunuz. Bir öğrenci kırmızı çiçekli ortanca bitkisinden aldığı dalları asidik ve bazik özellikteki topraklara dikmiş, toprak özelliği dışındaki ortam şartlarını sabit tutmuş, bunları yetiştirmiş, çiçek renklerini tek tek not etmiş. Toprak asidikse mavi çiçek açmış, bazikse kırmızı renkli çiçek açmış. Ne diyor? Bu öğrenci çiçek rengindeki farklılığın modifikasyondan kaynaklandığını kanıtlamak için hangi deneyi yapabilir? Yani diyeceğiz ki bu olay çevresel faktörlerle ortaya çıkan bir durum, fenotip değişti, kalıtsal değil diyeceğiz. Bu kapsamda baktığımızda A ve D uygun değil. Neden? Bakın A'ya. Kırmızı çiçekli ortanca bitkisinin dalını bazik toprakta yetiştirdiğimizde bazik toprak olduğu için kırmızı çiçekli bitkiler elde edeceğiz değil mi? Şöyle bir itiraz gelebilir. E bu zaten kırmızı çiçekliydi. Bu yüzden kırmızı çiçek açtı diyebilirler. Yani kanıt için uygun değil. Yine maviden mavi çiçekler elde edersek kanıt için kullanamayız. A ve D gitti. C olur mu? Mavi çiçekli ortanca bitkilerini kendi aralarında çaprazlayıp asidik toprak yetiştirdiğinde mavi çiçekli bitkiler elde etmesi.
Yine arkadaşlar fenotip değişmedi. C de gitti. Cevap ne olacak? B olacak. Bakın başlangıçta kırmızı çiçekli ortanca bitkisi kullanmıştı. Şimdi ne yapıyor? Mavi çiçekli ortanca bitkisi kullanıyor. Bunun dalını alıyor. Bazik toprakta yine kırmızı çiçekler açtığını görüyor. Zaten asidik toprakta ilk durumda ne olmuştu? Kırmızı çiçekli ortanca bitkisinin yeni oluşan dallarında mavi çiçekler oluşmuştu. Yani bu durumu her iki ihtimalle de değerlendirmiş olduk. Tersten de bunu kontrol ettik. Bu değişim sadece çevresel faktörlerden kaynaklandı. Toprak asidikse çiçek rengi mavi oldu, bazikse kırmızı oldu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Maviden kırmızıyı elde ettiğimizde çevresel faktörlerden dolayı fenotipin değiştiğini kanıtlayabiliriz. E bu da ne olacak? Tabii ki modifikasyon olacak. Geçiyorum dördüncü soruya. Bu soruda L G S iki bin yirmi ikiden hareketle hazırladığım bir soru. üç tane uygulamamız var. Hangi ifadeler doğrudur diye sizlere soruyoruz. Uygulama bir. Bakalım. Bir bireye gen transferi yapılarak kansere yol açan hasarlı gen etkisiz hale getirilmiş. Bakın bir hastalık tedavi edilmiş. O zaman ne olacaktır? Gen tedavisi olacaktır. İkinci uygulamaya bakıyorum. Dil balığından domatese transfer edilen gen sayesinde soğuğa dayanıklı domatesler elde ediliyor. Bakın bir canlıdan diğer bir canlıya gen transferi yapılıyor ve yeni bir özellik kazandırılıyor. Ha diyoruz, bu da ne olacaktır? Gen aktarımı olacaktır. Peki uygulama üçe bakalım. Süt ve et verimi fazla olan iki sığır ırkı çaprazlanmış. Yani gen aktarımı falan yok. Doğrudan çaprazlama var. Bu sayede hem süt hem de et verimi fazla olan bir sığır ırkı elde edilmiş. Arkadaşlar burada ne olmuş? Kalite arttırılmış. Gen aktarımı yok. Doğal yöntemlerle çaprazlama var. Dolayısıyla ne olacaktır bu? Geleneksel ıslah olacaktır. Şimdi ifadelere bakalım. Uygulama bir gen tedavisi. Evet doğru. Uygulama iki gen aktarımı kapsamında yapılan çalışmalardır. İfademiz tamamen doğru. İkinci ifadeye baktım. Uygulama üç geleneksel ıslah örneğidir. Evet. Üstün özellikteki canlı ırklarının elde edilmesini sağlar. Evet, ifade doğru. Yani daha çok meyve veren bitkiler, daha çok süt veren inekler, bu gibi örnekleri sıralayabiliriz. Burada çaprazlama yapılmış. Dolayısıyla arkadaşlar geleneksel ıslah olacaktır. Yani bunu çiftleştirme şeklinde değerlendirebilirsiniz. Son ifadeye geçiyorum. Uygulama iki yani gen aktarımıydı bu. Bir genin farklı canlılarda da aynı işlevi yerine getirebileceğini gösterir. Evet bakın dil balığında soğuğa dayanıklılık geni vardı. Bunu aldık domatese aktardık, o da soğuğa dayanıklı oldu. Bakın ne oldu? Aynı işlev yerine getirildi. İfade doğru diyorum. Cevabımız bir, iki, üç yani D seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bu soru tipi L G S iki bin yirmi ikide şurada gördüğünüz örnekler verilerek hangi kapsama girer, hangi uygulama çalışmasına aittir? Bu tarz bir soruydu. Gayet mantık olarak benzer sorular. Bu şekilde arkadaşlar Biyoteknoloji veya genetik mühendisliği kapsamındaki uygulamaları iyi bilirseniz cevaplamanız da oldukça kolay olacaktır. Ve son soruya geçiyoruz. Adaptasyondan güzel bir soruyla final yapıyoruz. Kral penguenlerle ilgili bizlere üst kısımda bazı bilgiler verilmiş. Buna göre diyor hangi yorum yanlıştır? Öncelikle okuyalım. Kral penguenler ağırlıklı olarak Antarktika adalarında yaşar. Ortalama doksan santimetre boya ve on üç kilogram kütleye sahiptir. Gruplar halinde avlanır ve genellikle küçük balıklarla beslenir. Sık tüyleri ve kalın yağ tabakası sayesinde sert hava şartlarından etkilenmez. Kuluçka döneminde on binlercesi bir araya gelerek dev koloniler oluşturur. Bu sayede yumurtalar hem soğuktan hem de dev fırtına kuşlarının saldırılarından korunmuş olur. Şartlar uygunsa her üç senede ancak bir iki yavru dünyaya gelebilir. Şimdi arkadaşlar A'ya baktığımızda ne demiş bize? Gruplar halinde avlanmaları yaşama şansını artıran bir adaptasyondur. Evet, ifade doğrudur. Adaptasyon neydi? Yaşama ve üreme şansını artıran özelliklerdi. Gruplar halinde avlandığında güvenli bir şekilde avlanmış oluyorlar. Avlarını arkadaşlar daha rahat şekilde etkisiz hale getirebiliyorlar. Beslenme şansı arttığı için de yaşama şansı artıyor. Bu bir adaptasyon mu? Evet, adaptasyon. A gitti. Biz yanlış olanı arıyoruz. B'ye baktım. Sık tüyler ısı kaybını azaltarak vücut sıcaklığının dengede kalmasına yardımcı olur. Evet, ısı kaybını azaltıyor arkadaşlar. Isıyı muhafaza ediyor ve sert hava şartlarından etkilenmemesini sağlıyor. Dolayısıyla vücut sıcaklığını dengede tutmuş oluyor. İfade doğru diyoruz. B'yi de uçuruyoruz. Geldik C'ye. Koloni oluşturma davranışı üreme döneminde kazanılan bir adaptasyondur demiş. Arkadaşlar adaptasyonlar kalıtsal olarak kuşaktan kuşağa aktarılır demiştik. Bu özelliği doğuştan kazanıyorlar. Yani soğukta yumurtaları korumak için, daha sıcak bir ortam oluşturmak için on binlercesinin bir araya gelmesi doğuştan kazanılan bir özellik. Sonradan kazanılan bir durum değil. O zaman C gitti. Cevabımız ne olacaktır? C olacaktır. Hemen seri bir şekilde D'ye de bakalım. Kalın yağ tabakasına sahip olma kuşaktan kuşağa aktarılan kalıtsal bir özelliktir. Evet, yaşama şansını artıran bir adaptasyon. O zaman D'yi de uçuruyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte ikinci ünitemiz olan D N A ve genetik kod ünitesi ile alakalı süper bir çalışma yaptık. L G S tarzı soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağladık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.